Herkese selam arkadaşlar. Efsane maçıyla sizlerleyiz. Bugün belki de şu ana kadar yaptığımız en iyi maçını yapacağız. Tabii ki de konuklarım olacak. Toplamda dört tane konuğum var. Tufan Şan, Serdar Mercan, komedyen Esufyy
Eren Elmalı, Eren Armutlu
ve Emirhan Kurioğlu'nu davet ediyorum. Alkış. Abi hoş geldiniz. Hoş geldiniz abi.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Güldürmeye geldim.
Abi hoş geldiniz. Bugün e, sen, Sedo abi ve Emirhan Kuri aynı takımdasınız. Ben de Yusuf aynı takımdayım.
Aynı takımda mıyız?
Evet.
O zaman ebedi düşmanlık, ne, ne güzel dostluk.
Dostluk var.
Ondan,
Helal olsun be. Alkış.
Evet.
Gel lan gel lan gel lan gel abi.
Gel gel Sen de abi defansta taş gibisin ya.
gel, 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 gel.
Ya ben kalede olsam olmaz mı ya kanka?
Abi kafana göre nasıl istersen.
Tamam iki tane yer çıkarım. <laughs> Mahalle maçı değil mi kanka?
Ben arkadaşlar ben Esufy'leyim. Esufyy sana kanka.
Bu arada Ben düğünden çıktım geldim. Evet.
Düğünden mi çıktın? Hiç sıkıntı yok.
Öyle dediniz, mahalle maçı dediniz, ben de pantolonla geldim.
Tamam kanka bugün ikimiziz bak bunlar biz gelecek üç kişiyiz oğlum.
Evet. Ben bunlara esprilerimle şey yapacağım. Bu arada dostlar, Burak Bulut demişken kardeşim aklıma bir espri geldi, hemen söyleyeyim.
Söyle abi.
Burak Bulut, Burak, Burak Güneş.
Güzeldi güzeldi. Arkadaşlar şimdi yavaştan takımları alacağız ve maçımıza başlayacağız.
Oğlum biz böyle değil miyiz?
Az çok tanıyorum artık.
Adam mı seçeceğiz?
Aynen aynen.
Üçe üç mü yapacağız?
Benim bildiğim biz hepimiz onlar tek.
Neyse ben maçlı can vereceğim.
Kaleden başlayayım.
Adamın eldiveni var bir kere. Çek Osimhen, gel buraya.
Gel gel. Direkt gel Osimhen gel.
Gel.
Batuhan gel.
Cristiano gel.
Gel Can gel.
İbo gel. Evet defansın ve Bu
Bak, bak,
Adam geldi adam.
Fenerbahçe çocuklara şans vermek lazım.
Fenerbahçe tayfa. Gelin abi siz buraya.
Gel. Buran kardeş gel. İsmini de Gel.
Ensar Mehmet gel.
Şimdi biraz daha dengeli olması açısından küçük alayım. Gel.
Kanka gel.
Güzel vuruyordu lan bu. Keşke bunu alsaydım ya.
Ya kanka Icardi iyiydi ya.
Güzel vurduğunu görmüştüm. Keşke alsaydım.
Icardi.
Pişman oldum.
Baksana çocuğa tam topçu oğlum çocuğa.
Sen bu işi biliyorsun.
Ronaldo gel abi.
Gel.
Cristiano gel.
Gel.
Gel gel Ronaldo geliyor takıma.
Tamam.
Geç.
İbo gel.
Birini söyleyin bana.
Fark etmiyor abi. İkisi de aynı. Emir.
Emir geldi.
Eşit olduk mu şu an?
Abi takımlar böyle arkadaşlar. Bu arada maçlar altıya altı olacak. Ee, kırk dakika yirmişer yirmişer. Ona göre yedek olacak takımımızda. Takımları kurup maçımıza başlayalım.
Bu arada arkadaşlar esprilerimle e, rakibi eliyoruz. Bak. Taktik Var.
Yap yap. O defans şey yaparsın orada. Beyler şimdi yedeklerimiz neydi ismin?
Muhammed Ali.
Muhammed Ali mi? Muhammed Ali ile Emir yedek olacak. Ona da oyunu alacağız. Defansımız Batuhan'la kim oynayabilir? Esufyy oynasın.
Ben defansım ya.
Esufyy ile Batuhan defans. Ben orta sahadayım. Siz ikiniz de artık kanat veya ileridesiniz. Ne yapalım?
Zaten iyi pas falan.
Aynen. Haydi arkadaşlar bu maçı alalım. Haydi.
Ee, şimdi kimleri çıkarıyoruz? Ee, sonradan alacağız.
altı kişi oynayacağız, sen hesapla işte.
Aynen. Can, yani yenilirsek seni alalım.
Tamam. Tamam şu ikisi yedek olsun.
Can ve ikisi çıksın.
Aynen.
Sonradan tekrardan alalım sizi o zaman.
Tamam biz kesildikçe değişik yaparız.
Tamam. Şu anlık.
Beyler gel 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 gel.
Abi ben Fenerbahçe'den Osman olduk ya bugün.
Oğlum sen ne rollere girmişsin.
Oğlum size ne olmuş lan böyle gö olmuşsun.
Bir şeyler olmuş.
Yakışıyor olmuş mu?
Oğlum Bizim Tufan'ı mı gördün orada?
Baba yakışmış.
Değişmişsin.
Şöyle bir şey var. Sen bunu taktıysan sana bunu kullanmak için bir sebep sunmak lazım. Ben de defansım kardeşim.
Tamam.
Ayağını denk al. Ben sana söylüyorum.
Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Maçımıza başlıyoruz.
Anne! Anne! Çok iyisiniz beyler.
İlk golü atalım, yelek giymeyelim beyler. İlk golü atalım.
Sen şimdi dolaş ya.
Ale! Burak! Burak pas at pas! Burak pas at!
Pas versene oğlum.
Bak! Nice! Ay! Pası gördün değil mi? Çok iyisin. Ben söylüyorum oğlum. Çok iyisin. Nokta atışı pas atar.
Oğlum topu geçirmeyeceğim lan.
Tamam kardeşim.
Arkadaşlar bir sıfır oluyor ve yelek yiyorlar. Bu arada maske çıkartacağım, bir tane atayım. Osman gibi bir tane çıkartacağım maske.
Yelek yiyoruz mu?
Yelek yelek. Siz giymeyin, onlar giysin.
Oğlum hiç top gelmemesine rağmen yoruldum ya. Niye böyle oluyor?
Aa, oğlum beşler çıktı, atamadım lan.
Aa!
Ne bağırıyorsun oğlum?
Vur lan! Kapat kapat kapat. Sağa gel, sağa gel, sağa gel. Sağa gel, sağa gel. Vur lan! Türkiye pas ver. Bravo. Sen de. Ye onu. Buradayım. Lan buradayım lan. Uy. El var. El yok. El var. Bravo be. Adamsınız be.
Oğlum bittim lan, bu ne oğlum, iki bir.
Bu kadar abi ya.
Üç. Gel gel. Arkadaşlar erken değişiklik, Can giriyor oyuna. Ondan Kerem çıkıyor.
Oo.
Oo canavar Messi. Messi oluyor ya. Oyuna girince.
Kral geldi ya.
Bir, iki, üç. Messi spor. İbo. Gitme, pas yap. üç bir üç bir.
Gel gel. Tufi şu Tufi. İzle şimdi, izle golü izle.
Gol olur.
Helal.
Helal helal. Düşüyorlar. Devam
Çok iyisin, çok iyisin.
Bu arada bir espri yapabilir miyim? Tayfun Bingöl, Tayfun iki Bingöl.
Kondisyon eksikliği yaşıyor.
Yarıldım be abi.
Biraz öyle şeyler oldu iki. Bayağıdır yapmıyoruz da.
Benden adam ol.
Oyna oyna oyna.
Abi ya.
Abi nasıl olabilir bu?
üç iki mi?
Evet.
Aferin aferin.
Oo geri pas. Hoca geri pas var lan.
Vur.
Faul yok, faul yok.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Faul yok. Yordu be. Geleceğim geleceğim. Atmaya çalışıyorum, helal yapar.
Bravo abi, sana çok güzelsin abi.
Şey yapar mıyız ya? Suyu yapar mıyız?
Yaparız abi. Yaparız, Yaparız abi. Adamsın abi.
Kanka ben değişim ya. Bizim çocuk nerede?
Burak abi ver lan, bırak bırak. Burak abi ver lan.
Bravo be. Eyvallah beyler, çok teşekkür ederim valla.
Beyler bir şey diyeceğim. Adamlar tam sağ pres yapıyor. Ben burada tek başıma bekliyorum.
Bak Sedo abi yoruldu Burak. Bak Sedo abi çıkartın, Sedo abi yoruldu ama adam.
Seda yoruldu mu? Değil abi.
Ben bunu tuttum kanka, devam.
Ah!
Tamam birini eledim.
Kerem'i çağırsana girsin oynayalım.
Kerem!
Vur lan. Ne istiyorsun?
Gol gol doksana.
Gol mü? Çek.
Sen baş kanka.
dört üç kanka.
Tamam kardeşin attı bir de. Kardeşin attı.
Evet.
Ha pardon, evet dört üç okey.
Sıfır five team.
Gel.
Abi ben kullanayım.
Gel vursun gel.
Penaltı değil mi?
Aynen. Ben vurmayacağım, bu atsın. Hadi güveniyorum sana. Eymen geri. Haydi oğlum haydi. Aslanım benim be gel. Aferin sana. Adamsın.
Koş lan koş, adam tutuyorum ya.
Oğlum adamın gözü yaşlanmış o yüzden.
Aga demin jeneriklik bir gol atacaktım da bir koydum yüzüme geri patladı.
Sıkıntı var mı? Ha gördüm. Sıkıntı var mı abi sen şu an?
Yok yok sıkıntı yok oğlum, ilk defa mı lan?
Su su kanka, adama su verin.
Su vereyim mi?
Abi su getireyim su.
Bir varsa dökeyim yüzüme.
Ha! Kale kale kale. Oğlum açılsana ya. Arkadaşlar ilk yarı şu anda bitti. Skor beş üç mü? altı üç mü? yedi üç mü? Ne ya bilmiyorum, buraya yazıyordur. İkinci yarıya geçiyoruz.
Şu anda altı üç öndeyiz. altı dört öndeyiz hadi.
Aa. Biz mi öndeyiz?
Biz öndeyiz.
Tamam altı dört öndeyiz. İnanmayan varsa çıksın gel gelsin.
Bırak. altı dört öndeyiz. Haberin olsun.
Kim önde?
Biz.
Biz biz. Biz yedi dört öndeyiz abi. Sıkıntı yok abi, okey. Ben onu kurguda ayarlarım ben onu.
yedi dört biz öndeyiz değil mi?
İkinci yarı başlıyor.
Abi.
Denedim denedim. Bunlar ısınma turları arkadaşlar.
Ah.
Dikkatli olun. İbo.
Sinirleniyor musun sen?
Ha, sinirleniyor. Sinirleniyor musun? Emirhan iyisin ha. Yok abi. Davinson Sanchez. Vur. Çok iyi vurdu ha. Tufaya bak.
Oğlum fena vuruyor ha.
Vur. Oy!
Kaç kaç?
altı dört.
Biz mi yeniyoruz?
Aynen aynen.
Müdahale müdahale.
Devam.
Bizde.
Ya bana bir krampon alın ya. dört yüz liraya aldım ben bunu ya.
Bir daha söyle bir daha.
Vuramıyorum, dört yüz liraya aldım ya.
Emirhan abi kaleye bas.
Lan defans lan defans lan.
Sıkıntı yok. Bende kale bende.
Boş boş. Emir boş.
Gel gel. Bana bak.
Oo ver faul faul.
Oy! Bu adam kaleci. <laughs> Tamam bitti.
Yine iç, yine içeride. Bitti. Lan bitti bitti. Abi ben bir hafta yatmayı düşünüyorum ya. Daha fazla yeter de. Bu kadar yeter.
Arkadaşlar bir efsane maçın daha sonuna geldik. Abi herkesin eline ayağına sağlık. Çok güzel maçtı be abi, alkış.
Eyvallah. Eyvallah.
Abi ne gol attın be ya.
Vallahi bir şeyler yaptık. Birkaç denemem de oldu. Güzeldi. Jeneriklikti ama elimden gelen buydu.
Emo'yu beğendin mi?
Olsun.
Ben yok, kendimi beğenmedim.
Vallahi.
Çok
Güzeldi.
Beğenmedin mi?
iyiydi. Çok
Bak gayet iyiydi.
Değil mi? Değil mi?
iyiydi.
Çok iyi.
Çok iyiydi.
Zaten Seda bodyguard gibi bizi tutuyor böyle.
Ben defanstaydım her zaman gibi. İşimi yaptım.
Ben defans.
Bu arada o sürpriz oyuncu bence gayet güzeldi
Tebrik ediyorum.
Harbi hiç beklemedim bu arada bu kadar, biliyor musun?
yani.
Nerede o? Bak aha şu.
Batuhan Batuhan.
Bak şu ayağını uzatmasa var ya o kadar jeneriklik gol atıyordum ki.
Değil mi? Bu video kaç dakika gelirse kaç dakika gelsin?
Vallahi bu videoya bir
altmış beş bin like geliyor.
Görüşürüz.